Gittin mi daha ne oldu hadi söyle. İçimdeki özlendim, daha mı çok özlendim? Sensizlik koyar ama bensizlik sonun olacak benden sana elveda. Amcamın doğurdukları videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar burada kendi kendine oynuyor, ben bir şey yapmıyorum. Bugün Minecraft'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaçıncı bölüm? İkinci bölüm mü? Üçüncü bölüm mü ne? Arkadaşlar. Geç bile kaldın, inan tutundum, tutundum yaşama yasan ne düşü gitti. Acele mi et diyor. Evet. Eyvah be, yenildik. Arkadaşlar ben böyle vakit kaybedeceğime çıkarım geri girerim. Ne? Evet. Geçmişi çektim ona ben ne? Oh. Arkadaşlar ben böyle bir değişiklikler yaptım ki bir görün bir görün altında pırt yapardım. Neyse şaka şaka. Arkadaşlar ben dedim köy evleri yapayım. Yani ufak bir şey hile kullanmış olabilirim arkadaşlar. Ufak bir şey ya. Yemin ederim. Şey yaptım arkadaşlar. Ev yapma sitesine girdim. Ee, istediğimi normal köy evini seçtim arkadaşlar. Bakın göstereceğim ben size. Hadi artık. Kaynaklar yükleniyor. Hadi artık. Ha bak hadi. Dünya oluşturuluyor. Lan ben uyumadım mı? Dur bekleyin arkadaşlar. Gerisinde olacağım ben. Köy, bu köy evi değil bu arada arkadaşlar. Köy evi ama şey arkadaşlar bunu ben kendim yaptım. Yemin ederim kendim yaptım ya. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Normalde köy evini şuraya yapacak. Bakın su uzağa yapacaktım. Dedim burası daha iyi uygun dedim. Gelin arkadaşlar içinde neler bir bakalım. Bunlar var. Arkadaşlar bu arada bunları yeni aldım. Su ve su. Birazcık maden kazdım falan fıstık.
O piç yerini bulmuşsun. Gerizekalı çıkar çıkmaz öldü orası. Creeper kardeş, Creeper kardeş. Burada patlar mısın? Eyvah ben kaçayım. Geç bile kaldım. Utandım. Üf. Evin yarısını yıktı anasını. Bir de buraya bir tane daha geliyormuş. Yok artık yani. Creeper diyor. Başka var mı? Durun bakalım arkadaşlar. Aa, sanki gördüm bir tane. Hayırdır kardeş, sen bize mi çekiyorsun? Lan. Hı. Acaba vurup kaçsam, kaçsam çok istiyorum. Vurup kaçmayı çok istiyorum ama sonra beni öldürecek. Şunlardan iki tane kopartabilir miyim? Sağ ol bebeğim. Evet arkadaşlar. Biraz sonra burası lavlarla dolacak. Eski evin nerede dersen burada. Ah, yayılmaya başladı. Ben bunu buraya çekebilir miyim? Vallahi vurdum. Eyvah. Ananı. Korktum. Bir daha deneyeceğim. Ya abicim şu kapıyı kapat. Çıkın. Şimdi. Ya oha ya, daha gitmedim oraya ya. Bir daha son kez, son kez. Ben o abiyi öldüreceğim.
Vallahi vurmak istemedim. Kur'an çarpsın. Ne oldu lan? Evet. Abi önündeyim. Abi bu hala girmemiş ya. Neyse tamam, daha da denemeyeyim. Ben de diyorum o tır tır diye sesler nereden? Bana mı geliyor? Ben ne yaptım? Ha, aferin köle. Bir dakika olmuş. Arkadaşlar ben evin kenarlarına şunları koymak istiyorum. Yamuk oldu ama. Yani yamuk derken. Bence gayet güzel. Abi bunu buraya iki tane koyma dedim abi ya. Buraya koydum. Arkadaşlar doğru söyleyin. Evimi kaç evimi on sekizden puanlayın arkadaşlar. Normalde köy evleri şöyle burada oturacak falan oluyor. Burada da bir tane sandık oluyor. Daha da hiçbir şey olmuyor zaten. Şimdi. Bal kabağı tohumları yazıyor arkadaşlar ya. Boya mıydı? Şeker, şeker. Kemik tozu. Aa, beyaz boya. Altın elmam olsun çok isterdim. Onu yemeye, yeme, yemeye kıyamazdım. Yani ye, ye, yemeye kıyamazdım. Demir kapı. Demir kapı abi açılmıyor ki ama. Niye? Neyse arkadaşlar biz burada videonun sonuna gelelim. Eğer like attıysanız çok sevinirim. Ayrıca beni takip edenlere ee, takip edenlere şey vereceğim arkadaşlar. Brawl Stars'ta para var ya, yani elmas, onlardan vereceğim. Ya da Minecraft'tan elmas vereceğim. Hadi bay bay.